Bir tane limon.
Eskişehir'de çay ocağı işleten Bakırcı ailesinin imece usulü çalışması çevresinden takdir topluyor. Anne Safiye Bakırcı'nın demlediği tavşan kanı çayları baba kız müşterilere dağıtarak ocağı adeta ikinci evleri haline getiriyor. Evin geçimi için taşın altına elini koyan aile fertleri çevresine örnek oluyor. Aile dayanışması ile imece usulü çalışan çay ocağını görenlerse ilk bakışta şaşkınlıklarını gizleyemeseler de daha sonra buradan çay içmeye özen gösteriyor. Bulundukları mahallenin neredeyse bütün esnafına çay dağıtan baba kız taleplerden memnun. İstiklal Mahallesi'nde ailesiyle birlikte çay ocağı işleten Mehmet Bakırcı çalışma sisteminden bahsetti.
Ailecek çalışıyoruz. Hanım, kız dışarıda geliyor. Bazen oğlan geliyor, bazen öbür kızlar geliyor. Yani komple ailecek çalışıyoruz, bu işi yapıyoruz. Vallahi çevremizde gördük. Bazı yerlerde, bazı dükkanlarda. Dedik biz bu işi yapabiliriz dedik. Giriştik. Bugün şükür. Gidiyor, güzel gidiyor.
Mehmet Bakırcı'nın eşi olan Safiye Bakırcı, öncelikle bir kadın olarak istihdama destek verdiği için mutlu olduğunu belirtti.
Akşam gidiyoruz, yatıyoruz. Sabah kalkıp oraya işimizi geliyoruz. Ancak ailecek çalışıyoruz. Eş dost da geliyor, bütün tanıdıklarımız da geliyor. Sürekli müşterilerimiz de var. Çok iyi bir mutluluk yani. Eşim destek olmak için. Çoluğum çocuğum var. Evlendirmek için onun için çalışıyorum.
Safiye ve Mehmet Çiftçi'nin dört çocuğundan en büyüğü olan Burcu Bakırcı, aile ortamında çalışmanın avantajlarına ve sıcak ortamına değindi.
Başka bir yerde çalışmaktansa anneme babama yardım etmek beni daha mutlu ediyor. Yani ailecek çalışmak bence daha güzel. Dışarıda yani ücret bir şekilde sıkıntı oluyor. İstediğin şeyi vermiyorlar. Ama aileyle çalışmak daha güzel. Ben de çalışıyorum. Diğer kardeşlerim boş olduğunda onlar da geliyor. Beraber ailecek. Müsait olan kimse beraber hallediyoruz bir şekilde. Pek bayan askıcı görmemişler daha önce. Değişik tepkiler alıyorum. Yani ilk defa böyle bayan bir askıcı görüyoruz falan diyorlar. Güzel. Memnunlar.